Burada tabii orta ve uzun vadeli düşünmeyi, e, hareket etmeyi ben vurguluyorum ki e, finansal okuryazarlığın en önemli maddelerinden biri de odur. Biz oradaki üç temel sorudan bir tanesinde yatırımcıya birinde varlığınızı dağıtın, yani risklerinizi dağıtın konusunu öğretmeye çalışırız.
Sepet yapın diyorsun.
Sepet dağıtın, yani riskleri dağıtın. Bir senaryoya göre e, konum almayın çünkü öyle gitmeyebilir, başka türlü gidebilir. Diğeri e, bileşik getiriyi öğretmeye çalışırız. Bileşik getiri de uzun vadede kar topu etkisidir. Yani siz yeter ki istikrarlı bir getiri elde edin yatırımınızdan, bu uzun vadede kar topu gibi büyüyecektir. Bunu e, vurgulamaya çalışırız. Üçüncü konu da enflasyonun etkisidir. Enflasyonun etkisini anlamaya yöneliktir ki bu konuda bence Türkiye'de hiç kimsenin derse ihtiyacı yok. Yani enflasyonun e, satın alma gücüne ne yaptığını biz e, sadece son birkaç senedir değil, e, yani bizim yaşımızda olanlar hatırlarlar, doksan beşte yıllarda e, hep yaşadık.